Benim hayallerimi yok ettiler. Son yirmi beş senede hayallerimi yok ettiler. Benim torunlarımın e, hayalleriyle oynadılar.
Okula gitmek, iş kurmak, evlenmek, eğlenmek gibi hayatın akışında gayet normal olabilecek şeyleri siyasi ve sosyal duvarlar nedeniyle yapamıyoruz.
Ben tırnaklarımla kazıyorum hayatı. Üç tane yeğenimi okutabilmek için tırnaklarımla kazıyorum.
Şimdi ben emekliyim yani biz şimdi şu anda sürünüyoruz.
Hak edenin hak ettiğini aldığı bir Türkiye hayal ediyorum.
Bize bir fırsat verildi. Gelin hep birlikte Cumhurbaşkanı adayımızı seçelim.
Bu düzeni değiştirmek için bir yerden başlamamız lazım.
Hani o yüzden bilmiyorum, ben ümitliyim.
Biz artık küsmek istemiyoruz, ağlamak istemiyoruz. Biz artık güzelleşmek istiyoruz.
Bu saatten sonra kırgınlık, küskünlük, dargınlık yok, bilmem oy kullanmıyorum. Yapmayın bunu.
Yani düşünebiliyor musun? Gerçekten Cumhurbaşkanı adayı var ve sen seçiyorsun bunu. Herhangi bir insan olabilir bu. Ama sen seçiyorsun doğru kişiyi.
Bu kez çok umutlu ve mutluyum. Cumhurbaşkanı adayımızı ön seçimle biz seçiyoruz.
Bu ülkenin kaderini zaten biz değiştireceğiz.
Ön seçime gideceğiz, adayımızı belirleyeceğiz. Biz de tarihe geçeceğiz.
Tam zamanıdır. Böyle bir zaman da bulamaz.
Artık yani <laughs> bitsin. Bu çile bitsin diyorum ben.
Gel, seç, tarihe geç.
Partimiz bir çağrı yaptı. Haydi hep birlikte gelelim, seçelim, tarihe geçelim.